Evet arkadaşlar, geçen gün bezle yaptığımız testin aynısını burada bir havlu kağıtla yapıyoruz. Bu havlu kağıdın yarısı solüsyonlu, yarısı solüsyonsuz. Solüsyonsuz kısmı yakmaya başlıyoruz. Görüyorsunuz hemen alev aldı. Solüsyonlu kısma gelince duracak. Evet. Şimdi solüsyon uyguladığımız kağıdı yakmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi kenarından, ortasından, her yerinden gördüğünüz gibi alev almıyor. Bunu 24 saat tutsanız da alev almaz. Sadece karbonlaşır kalır.